Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İran saldırısıyla alakalı ne düşünüyorsunuz diye sorulan soruya şöyle cevap veriyoruz. Bu daha çok insanın ölmesine, daha çok mazlumların ölmesine sebebiyet verecektir. Türkiye halkı ve toplumu artık şunu bilmesi lazım. İran danışıklı dövüş yapan Amerika'nın, İsrail'in aslında kendi has devletlerinden biridir. Tarih boyunca Şialar Sünnilerin üzerinde sürekli propagandacı olmuşlardır. Yani onlar propaganda yaparlar, kükrerler, artistlik yaparlar tabiri caizse ama sahada ölenler Sünnilerdir. Bundan dolayı Ömer'e küfreden radıyallahu anha, Ebu Bekir'e lanet okuyan, Ayşe anamıza hala zina isnadında bulunan bir topluluğun Filistin'e, Arap ülkelerindeki Sünnilere hiçbir faydası yoktur. Bunlar bir Sünni'nin öldürülmesini cennette bir mükafat olarak gören bir taifedir. Onun için tarih boyunca bunlar hep kükremişlerdir ve kükremeleri danışıklıdır. Hamas'la ilgili de aslında bir analiz yaparım ama ön yargılara sebep vermek istemiyorum. Onu daha ileride belki açıklayabilirim. Hamas'ta da Şii bir korunaklık vardır. Yani Şialar tarafından korunan, aslında Filistin halkına da çok büyük zarar veren, insanların şu zamana kadar daha çok katledilmesini sağlayan bir örgüttür aslında. Yani sen hem füze atacaksın, savaş ilan edeceksin, sonra senin bu füzenle Filistin topraklarına girilecek, daha sonra savaşın durdurulmasıyla ilgili talepler bekleyeceksin. Daha sonra esir takası diyeceksin. Madem sizin gücünüz buna yetmiyordu, bu kadar insanın ölümüne niye sebebiyet verdiniz? Dediğim gibi belki bunun hakkında daha fazla konuşabiliriz ama daha sonrası için İran kesinlikle ve kesinlikle ne Türkiye toplumunda yaşayan Sünnilerin ne de başka topraklarda yaşayan Sünnilerin dostları değildir. Bunlar, bakın görün, tecrübeye dayanarak söylüyoruz, gayipten haber vermiyoruz. Bu füze sallamalar ancak birkaç sallamadan öteye geçmez. Bu İsrail'in şimdiye kadar yapmış olduğu katliamın haklılık payını az da olsa gösterebilme adına yapılmış bir hamledir. Yani bu kadar katliam yaptık biz, bu kadar kınandık. Şu son aşamalarda ya biraz daha toprak almaktır amaçları ya da bu haksız gibi görünen zahiri durumun hiç değilse şuna dönüşmesini istiyorlar. Bakın işte biz demiştik, bunlar İran destekli ve şu anda biz savaşıyoruz. Yani hiç kimseyi durduğu yerde öldürmüyoruz. Bak bunu savaşarak yapıyoruz. Kendi topraklarımızı müdafaa etme adına bu teröristleri temizliyoruz. Naraları atmaktır. Haberlerinin yayılmasıdır. Ne olacak? Amerika'nın desteği kuvvet görecek. İngilizlerin, Fransızların desteği kuvvet görecek. İran'ın saldırısı tamamen onları temize çıkarmaktır. Saldıracak adam bir iki saldırı yaptıktan sonra video çekip de aha biz bu füzeleri attık, bu İHA'larla vurduk, bu SİHA'larla vurduk demez. Saldıracak adam her dakika, her saat bu telaş içerisinde, bu çaba içerisinde olur ve biz sürekli bir çaba içerisinde karaya doğru uçakların sürekli havalandığı, sürekli füzelerin gönderildiği bir sahne görürdük. Böyle bir sahne yok. Bu birkaç saldırıdan veya birkaç haftalık saldırıdan öteye geçmeyecektir. Ve bunda iddialı konuşuyorum. Onun için bu kükremeler danışıklı kükremelerdir. Yine olacak olan mazlumlar olacaktır. Madem gücünüz yetmiyorsa, Hamas için söylüyorum, bu savaşı başlatmayacaktınız. Daha sonra da savaşın barışa dönmesiyle ilgili taleplere girmeyecektiniz. Yani nedense bu örgütlerin o temiz kıyafetli askerlerinin hep hiç toz içinde kaldığını görmedik yani birkaç grubun dışında. Allah bunlara hidayet etsin. Bunların yakasında kimin kanı mevcutsa Allah onları helak etsin. Kim bu projenin içerisinde dahil ise, bunu destekliyorsa, perde arkasında bu sinemaları, bu filmleri çeviriyorsa Allah onları helak etsin. Hiçbir zaman İran'dan ne Türkiye'ye ne de İslam'ı hakkıyla yaşayan insanlara dost olmaz. Bunun böyle bilinmesi gerekiyor. Zaten Allah'a hamdolsun ki bizim toplumdaki insanların çoğu da artık buna aldanmıyor. Yani yorumları okuduğum kadarıyla bu sadece danışıklı dövüşten ibarettir diyen insanlar da elhamdülillah bu işi biliyorlar. Şialar propagandayı yaparlar, kükrerler, sahada ölenlerse Sünnilerdir arkadaşlar. Allah Azze ve Celle bunların planlarını başlarına geçirsin. Allahümme amin.